Her sene bir asır diyelim. Bir isterse klişe gelsin bu sözüm. 5,5 sene çocuğumu elimde aldılar, esir ettiler, rehin ettiler. Ondan sonra şehit ederek bize verdiler. Bugün tam geçen sene bugüne dönecek olursak kahrolma bir. Fakat sevinmesinler. Bu sözümü duyanlar hainler niye? Aa, bu bayrak var ya, bu bayrak. Aa, bu bayrak var ya, bu bayrak. Benim burada kanım var ha. Aa, bu toprakta kanım var. He. Sevinmesinler. Şükürler olsun. Benim böyle bir gururum var. He. Çocuğum hem kendi yarını kurtardı hem de denilir ki 70 kişiye şefaat edecek. Bundan da büyük gurur var mı? Vatan uğruna öldü, bayrak uğruna öldü, Resul'a komşu oldu.
Ali Bektaş, benim oğlum da 2019 5 Mayıs'ta HDP tarafından gasp edildi. Şimdiye kadar da kandırılmış, öyle bir şey yok. Çoluğumuzu gasp ettiler. Şimdi bugün acımız büyük. Hani geçen seneki bunu hatırlıyoruz. Yani diyecek söz bulamıyoruz. Bugün PKK ve HDP diyor ki ben Kürtleri savunuyorum. Yalan atıyor. Yalan atıyorlar. Ben bir Kürt ferdi olarak, Şevket Dayı Kürt, Süleyman Kürt, Nihat Dayı Kürt. Bak biz şehidimizin mezarına gelmişiz. Diyarbakır'dan buraya. Bizim gururumuzdur bunlar. Bunlar bizim gururumuz. Biz bunu PKK de bilsin, HDP de sevinmesin. Biz güçlendik. Biz güçlüyüz. Böyle üç beş çapura bu memleketi bırakacak halimiz yok.
Biz her zaman her yerde Şevket Dayı'nın yanındayız. Bir ailemizdiler. Sadi abla olsun, Şeyh Dayı olsun, hepsi olsun. Ateş üstü hemşerim. Bu acıyı ben bilirim. Süleyman Aydın bilir, Nihat Aydın bilir, diğeri bilemez. Biz biliriz. Yokumuz gelmiyor. Herkes bizim evladımız orada. Amerikan askeri yapmışlar. Kim bu şehitlere sebep olmuşsa, babam olsa Allah belasını versin. Bak.
Ben Süleyman Aydın, Diyarbakır'dan geliyoruz biz de. Görüyorsunuz, sözün bittiği yerdeyiz. Bizimle birlikte 500 günden fazla evlatlarının mücadelesini eden ailelerimizin yanındayız şu anda. Ama maalesef çocukları hain terör örgütü tarafından katledildiler. Şehit ailelerimiz asla yalnız değiller. Çünkü bizim halimizden en iyi onlar anlar, biz de onların en iyi hallerinden biz anlıyoruz. Biz evlat nöbeti tutan anne ve babalar olarak sonuna kadar şehit ailelerimizin yanındayız. Asla yılmayacağız. Yani HDP'ye de biz buradan sesleniyoruz. Sizde hiç mi vicdan yoktur? Bu anne ve babalar nereye kadar ağlayacaklar? Siz gerçekten barışı istiyorsanız, çocuklarımızın ölmesini istemiyorsanız barış hemen yanının başınızdadır. Gelin Diyarbakır HDP önüne biz evlat nöbeti tutan anne ve babaları ziyaret edin ve buna cesaretiniz varsa bizim çocuklarımızı artık PKK'den isteyin. Bütün dünya feryadımızı duydu, HDP duymadı. Üçüncü yılımıza giriyoruz ki HDP önünde eylemimizi sürdürmekteyiz. Bütün dünya sesimizi duydu, bir tek HDP duymadı. CHP duymadı, İyi Parti duymadı. HDP bilsin ki tek bir evladımız dağda oluncaya kadar bu mücadelemiz asla sonlandırılmayacaktır. Ve tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz ve kahraman gazilerimize de Allah'tan şifa diliyoruz. Hiçbir zaman şehit ailelerimiz yalnız değiller. Biz evlat nöbeti tutan anne ve babalar olarak gerekirse ya biz de şehit olacağız ya da çocuklarımızı alacağız.
Bugün sözün bittiği yerdir. Oğlumun şehit olduğunun yıl dönümü. Zaten benim oğlum 6 yıldır şehit olmuştu sanki ama geçen yıl tamamıyla bu dünyadan kopardılar. Allah PKK'nın belasını versin.
Amin.
100.000 tür belasını versin. Bize bu acıları yaşatanların yüzleri gülmesin. Onlar da bizim bin katımızı çeksinler. Bu gençlerden ne istediler? 6 yıldır <laughs> yani Çin işkencesi çektirdiler. Yani insan insana bunu yapar mı? Bunlar diyor Kürt hakkını biz savunuyoruz. Nerede ben Kürt'üm? Siz bana bu acıyı çektirdiniz. Böyle bir hak olur mu? Celil abiye, Süleyman kardeşim, Diyarbakır annelerin babalarına teşekkür ediyorum. Yanımızda oldukları için.